Evet, şu an tam yol kenarında kuşumuz. <laughs> İnanılmaz bir şey. Manavgat sonrasında. Şurada. Neredeyse telefonla çekeceğim. O derece yakınımda. Keşiş kuyrukkakanı. Türkiye dördüncü kaydı bu arada. Sahillerimizi birazcık korumalıyız ki bu hayvanlar için yer olsun. Çengel sahili bunlardan birisi. Doğal kalmış son habitat. Bakın ben aramda sadece 4 metre var. Şu kadarcık mesafede kuş önümde. Buraya moloz dökülmüş. Buraya en ufak bir şey yapılsa bu hayvanlar artık buralara da gelmeyecek. Bu da çıkarımımız olsun bu işten. Bakın hemen arkadan yol geçiyor. Arkadaşlar herkes burada.
Ben senin sırtını çekeyim.
Keşiş kuyrukkakanını gördük. Bayağı bir heyecanlı. Şu an tam önümüzde duruyor. Tam şurada bakın. Orada bir kütük parçasının üzerinde duruyor ve hiç kaçmıyor.